Çünkü Türkiye'de ekonomi sistem olarak oturmuştur. Yani Türkiye'de sistem bu denli oturduğu için yani bu bazı zamanda tırmanışlar, bazen inişler, biliyorsunuz şöyle birkaç ay veyahut da yılbaşı itibariyle 10 liradan falan bahsediyorlar. Ama iş nerelere geldi? Şu anda bulunduğumuz noktalara geldi. Bu da yerli yerine oturacak. Bütün mesele şu anda koronavirüs meselesi tabii önemli. Bir taraftan şu anda tabii Beyrut'taki gelişmeler ortada. Yani bunları aşmak suretiyle ben özellikle TL'nin yerli yerine oturacağına inanıyorum. Dövizin de aynı şekilde yerli yerini bulacağına, altının aynı şekilde bulacağına inanıyorum. Yani bunlar gelip geçici şeyler, bu dalgalanmalar her zaman olur. Bunu görmemiz lazım. Tabii burada bir şu anda dün Merkez Bankası ile özellikle yani Bankalar Birliği'nin yaptığı toplantılar hepsi bunlara yönelik atılan adımlardır. Düzelecek. Türkiye olarak bu kalkınmamızı, bu evelallah tırmanışımızı yüksek oranda devam ettiriyoruz, devam ettireceğiz. Türkiye bu noktada dimdik ayakta. Kimse halkımızı yanıltmaya çalışmasın. Biz güçlenerek yolumuza devam ediyoruz. Bugün dünden daha güçlüyüz. Yarın daha güçlü olacağız.